Şehrin adı Fukuoka. Fukuoka. Eskiden bizde fakir fukara fonları vardı. Fak fuk fon diye alay ediyorlardı. Bilmiyorum resmi adı neydiyse. Özal zamanında. Bu çiçeklerin özelliği erken açıp çok hızlı şekilde düşmesi. Erken gelen ölüm veya hızlı kaybedilen bir değer, bir herhangi bir şey.
Ömrün kısa olduğunu,
Ömrün kısa olduğunu anlatıyor. Bu çiçekler hızlı açıyor ve düşüyor. Buradan şu anda ülkemiz için, özellikle ülkemiz için, bizim yuvamız, ailemiz, ben ne diyeceğimi, ne söyleyeceğimi ben bilemiyorum. Siz söyleyin, altına siz yazın.
kalıcı iyilikler diliyoruz.
Binlerce yıldır bitmeyen kardeş kavgası, hırs, iktidar mücadeleleri binlerce yıldır. Ne zaman bitecek? Biz baharı ne zaman göreceğiz? Bu kadar kısa mı olacak? Sakura gibi mi olacak?